Dört muhabiri Melis Bakangöz bizi Bakü'de bekliyor. Teknofest'in ilk gününe ilişkin detayları ondan alacağız. Bakalım oralarda durum nasıl?
Teknofest heyecanı Bakü'de devam ediyor ve şu anda nefes kesen bir şovla karşı karşıyayız. Atak helikopterleri Bakü semalarında işte böyle nefes kesen bir şov gerçekleştiriyor. Gerçekten muhteşem bir şovla karşı karşıyayız burada ve vatandaşların da yoğun ilgisi var. İşte şimdi kameraman arkadaşım Ahmet Korkmaz ekranlarınıza getiriyor. Atak helikopterlerimiz burada vatandaşlara bir şov düzenliyor ve gerçekten muhteşem olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Hazar Denizi kıyısındayız ve bu noktada aynı zamanda e, burada gemilerimizi de görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde farklı farklı e, gösterilerde yapılıyor Teknofest kapsamında. Şu anda Atak helikopterleri Bakü semalarında ve vatandaşlara muhteşem bir şov düzenliyorlar. İşte özellikle Teknofest'e gelenlerin burada meraklı bakışlarını görebiliyorsunuz. Kristal Salon'dayız, Bakü'deyiz Teknofest için ve burada gerçekten sürekli farklı farklı şovlar yapılıyor ve şovlar sırasında da milyonlarca vatandaş burada heyecanla izliyor diyebiliriz. Gençler burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi Teknofest kuşağının özellikle ilgisi çok fazla. Dost ülke, can ülke Azerbaycan, e, Azerbaycan vatandaşları, Azerbaycan çocukları yine buradalar. E, hem Türkiye'nin hem de Azerbaycan'ın yerli savunma sanayilerini görmek için buradalar. Bununla birlikte tabii dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te soluksuz aslında izliyoruz burada yaşananları. Çünkü hem savunma sanayinden farklı gelişmeler burada tek tek gösteriliyor, gençlere gösteriliyor. Hem de farklı farklı şovlar yapılıyor ve gerçekten muazzam bir heyecan var burada diyebiliriz diyelim ve sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.
Melis Bakangöz ve Ahmet Korkmaz Bakü'deki Teknofest'i an be an o heyecanı bizlere gün içinde de aktarmaya devam edecekler. Özel röportaj.